Bak görüyor musun? Demek Hayalet Hanım kızın aklı beyinde kalmış. Evlenemeden ölmüşler. Kıyamam canım.
Allah benzetmesin yavrum.
Ne? Kim benzetmesi?
Yok kızım, ben lafı ortaya koydum. Beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar.
Ben öyle bırakıp kaçmayacağım yalnız. Bana mı dediniz siz onu?
Bak Makbule, bu Dilber var ya çok gün görmüş kadındır. Çok dobra kadındır. Arkadan konuşmaz, adamın yüzüne pat pat çarpar lafı.
E çarpın bakalım neymiş?
Mahalle dedikodu yapıyor kızım. Suyun çağlamasından, elin söylemesinden kork.
Neyin dedikodusunu yapıyorlar ki?
Ben zannediyordum Burhan sizin akrabanız. Yok dediler, Makbule'nin senelerdir sözlüsü. Kızı almıyor, oyalıyor da oyalıyor dediler.
Oyalıyor mu dedi. Ne münasebet ya. Öyle bir mevzu bahis yok. Biz sözlüyüz zaten. Evlenmek için doğru zamanı bekliyoruz yalnızca.
Hiç yakışıyor mu böyle bir aileye yavrum? Sözlüğünle aynı çatı altında nikahsız oturmak yakışıyor mu yavrum? Bence toplum için tehlike arz ediyorsun.
Tehlike mi?
Sen dedin lafı suratıma pat pat çarp diye. Ah da çarptım.
Ama biz yani ben hani evde biz hani evde oturmuyoruz ki Dilber teyze.
Vallahi ben bilmem. Mahallenin demesi bu. Sözlülük bu kadar uzar mı diyorlar. Terazi var, tartı var, her işin bir vakti var diyorlar.
Ama Dilber terazili doğru zaman gelince ama Burhan Bey de
Vay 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 vay. Ya kapının önünde nefis bir araba var. Ya son model böyle. Kimin acaba? Heh.
Ayıptır söylemesi benim. Yeni aldım.
Maşallah. Siz araba kullanmasını biliyor musunuz?
Sen öğreteceksin.
Ben mi?
Heyecanlandın.
Yani.
Neden?
Çünkü Dilber Hanım ben pek araba kullanmıyorum. Trafik kötü. Tansiyonum mansiyonum çıkıyor. Size en iyisi Aslı öğretsin araba kullanmayı.
Ne? Şimdi <laughs> aslında tabii sizin burada benim orada oturmamız lazımdı öğretmek için ama neyse ısrar ettiniz.
Kele sen bir göster de kızım. Haydi hoşçeklik etme.
Tamam, peki. Şimdi arabanın boşta olduğuna dikkat ederek şuradan kontağı çeviriyoruz. Çevirdiğimizde bakın gaza basıyorum. Bir ses geliyor. Bu neyin sesi?
Neyin?
Motor.
Hı, senin gibi.
Efendim?
Motor diyorum çalışıyor senin gibi. Çalışkan yani.
He sonra.
Ha. Şimdi arabanın boşta olduğuna dikkat ederek debriyaja basıp şu şekilde.
Osman'ın da vardı bu marka bir otomobil.
Öyle mi?
He. Bir gün bir kızı bindirir, ertesi gün öteğini indirir. O arabanın bir dili olsa da konuşsa neler söyler neler.
Tamam. Şimdi birinci vitese aldığımızda...
Hepsi de vallahi senden güzel olmasın ama senden güzeldi.
Efendim?
Osman'ın sevgilileri diyorum. Kullandı kullandı attı. Osman'ın huyu böyle. Çekticeğe damar kurusun. As o vardı.
Neyse şimdi konumuz başka.
Hepsine de yüksük takar halasının keratası.
Yüzük mü takar?
Benim yeğenim böyle ne edek? Bir kızı beğeniyor, rahat rahat gezsin tozsun diye barnağına yüksüğü takıyor, kullanıyor kullanıyor atıyor. Diyor ki hala yüksüğü attık. Ne oldu? Kız hurdaya çıktı. Ama hiç derdi değil benim kuzum.
Ben Osman'la aramızda çok sağlam ve geleceği olan bir ilişki var diye düşünüyorum.
O da öyle düşünüyor mu?
Nasıl yani?
Ah hatun kızım, Osman'ımın sağ solu hiç belli olmaz. Eski hanımını da hiç sevmezdim. Bir karış dili vardı senden iyi olmasın. Aileyi hoş tutmadı, beynin halasını hoş tutmadı, kıymet vermedi. Ne oldu? Osman'ım hemen kapı dışarı ediverdi.
Ha bu bana mı taş? Ben anlayamadım da onu.
<laughs> Yok yavrum, ben lafımı ortaya koy.
Ortaya koydunuz, beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar biliyorum. Artık da siz de lütfen şunu bilin. Osman sizin veya ailesinin lafıyla beni yargılamayacak kadar sağlam bir karaktere sahip ve beni de çok seviyor.
Dıkandım. Vallahi şekerim çıktı ha.
Arabada kapalı kaldık diyedir.
Bir de koku sürmüşün ki. Uy. İnsanın burnunun direği kırılır. Vallahi tıkandım ha. Gavur gibi kokuyor.
Alamazsınız.
Ay Cem, çok tatlısın, çok şekersin. Ben Tahsin Bey amcadan anahtarı aldım, üstüme başıma <laughs> yerleştirdim bile.
Kız Burhan, nasıl bir yüzsüzlük bu ya?
Aa, Makbule'nin yaptı değil mi? Bence de. Ya insan bir teklif bekler değil mi? Kadın dediğin edilgen olur, değil mi? Öylesi makbuldür yani.
Burhan Bey, Cem sizi misafir etmek istemiyor.
Aa ben biliyorum. Jim beni hiçbir zaman misafir olarak kabul etmez değil mi Jim? Çünkü çok eskiyiz biz. Eski arkadaşlığımız var. Çok geçmişimiz var yani. Eski ev arkadaşıyız daha ne diyeyim ya?
Burhan Bey bakın o zaman yaşananlar da büyük bir kabustu. Hatırlamıyor musunuz? Yine aynı şeyleri mi yaşamak istiyorsun Burhan?
Aa Jim yapma.
Ben bu konuyu affettim diyorum. Bu konu kapandı. Sana kin duymuyorum. Seni affettim. Geçmişin üzerine süngeri çektim, boyamı badanamı yapmışım. Konu bitmiştir. Sana kin duymuyorum.
Ya Burhan Bey, orası aynı zamanda benim stüdyom. Oraya mankenler gelip gidiyor. Ben çekim yapıyorum orada.
Aha. Ben kendim mi?
Tebrik ederim abi. Sence bu bilgi Burhan Altıntop'u kaçıracak mı?
Jim, yani tam sözlülükten ve uzun ilişkilerden o kadar sıkılmıştım ki bu bekar hayatı bana yeni bir hayatın kapılarını açacak. Çok teşekkür ederim. Çok güzel günler geçireceğim. Görüşürüz.
Abi bittim ben. Ben bittim. Otelde falan mı kalsam ben ya?
Ya Dilber Hanım'ı öldürsem kaç yıl yatarım ben?
Halamı tanıyorsam nefsi müdafadan yırtarsın. Cadı be.
Ya hem de nasıl, hem de nasıl cadı ya. Osman benle daha rahat iyi vakit geçirmek için yüzük takmışmış. Sıkılınca yüzüğü de atarmış filan.
Ay klasik numaraları. Osman abimin eski karısını da o kaçırdı. Sakın bulaşma Aslı. Zehirlemesin seni.
Ya nasıl uzak durayım? Kadın üst katta oturuyor. Ya bu Dilber cadısına öyle bir şey yapmak lazım ki buradan gitsin. Gitsin bu kadın ya. Ama ne yapacaksın ki yani ne?
Bu bahsettiğin Dilber cadısı benim halama mı tekabül ediyor Aslı ha?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.